Ölümün dehşeti. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölümü, ölümün keder ve elemini anarak şöyle buyurdu. Ölümün vereceği acı üç yüz kılıç darbesi kadardır. Yine Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ölümün ve ölümün vereceği sıkıntı ve dehşetten sorulunca şu cevabı verdi. Ölümün en kolayı bir yün parçası içinde bulunan bıtırak gibidir. Bıtırak yün parçası içinden çıkarılmak istenirse illa kendisiyle bir parça yün sökülür. Bir ara Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hastanın yanına gitmişti. Orada şöyle buyurdu. Ben onun düçar olduğu şeyi biliyorum. Onun hiçbir damarı yoktur ki şu anda ölümün verdiği elemin keskinliğini duymasın. Allah ondan razı olsun. Hazreti Ali harbe girip şehit olmaya teşvik eder ve şöyle derdi. Nasıl olsa harpte öldürülmeseniz öleceksiniz. Varlığım kudret elinde bulunan Allah'a yeminle söylerim ki bence bin kılıç darbesi rahat döşekte ölmemden daha kolaydır. Allah rahmet eylesin. Evzai şöyle der. Bize gelen haberlere göre ölü kıyamet günü diriltilinceye kadar kabirde ölümün acısını hisseder. Allah'ın rahmeti onun üzerine olsun. Esfoğlu Şeddat da şöyle der. Mümin için ölüm, dünya ve ahiretteki korkuların en şeniğidir. Ölüm, testerelerle biçilmekten, makaslarla kırpılmaktan ve tencerelerde kaynamaktan daha elemlidir. Eğer bir ölü diriltilse de hayattakilere ölüm hakkında haberler verse, dünyadakiler ne yiyebilirler ne de uyuyabilirlerdi. Birisi ölüm anındaki hastalara ölümü nasıl bulduklarına dair bir sürü sorular sorarmış. Kendisi hastalanıp da ölüm döşeğine yatınca sormuşlar. Ölümü nasıl buluyorsunuz? Şu cevabı vermiş. Sanki gökler başıma yıkılmış ve benim canım iğnenin deliğinden çıkıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, ani ölüm mümin için bir rahatlık, kafir içinse bir teessüftür. Yine Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den nakledilen bir hadis şöyledir. Eğer ölünün kıllarından bir kıl gök ve yer ehlinin üzerine atılsaydı Allah'ın izniyle muhakkak ölürlerdi. Çünkü her bir kılda bir ölüm vardır. Ölümse her ne üzerine vaki olursa o ölür. Yine söylenir ki ölümün verdiği elemden bir damla yeryüzünün dağları üzerine damlasa onları eritir.
Hazreti İbrahim aleyhisselama ölümünden sonra Allah Celle Celaluhu sorar. Ey İbrahim! Ölümü nasıl buldun? Hazreti İbrahim aleyhisselam cevap verir. Yaş bir yün parçasına sokulup çıkarılan demir şiş gibi. Şanı yüce olan Allah Celle Celaluhu buyurur ki, biz sana ölümü kolaylaştırdık. Yine Hazreti Musa aleyhisselam ölüp ruhu Allah'a yükselince Rabbi sorar. Ey Musa! Ölümü nasıl buldun? Hazreti Musa aleyhisselam der ki, canımı tavada kavrulan, ölüp rahata kavuşmayan, kurtulup uçamayan bir serçe gibi buldum. Diğer bir rivayette Hazreti Musa aleyhisselamın şöyle dediği söylenir. Kendimi kasabın elinde diri diri yüzülmekte olan bir koyun gibi buldum. Rivayete göre Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin vefatı anında yanında bir bardak su vardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem elini o suya sokuyor, sonra bununla yüzünü okşuyor ve şöyle dua ediyordu. Allah'ım bana ölüm sarhoşluğunu kolaylaştır. O sırada Peygamberimizin kızı Hazreti Fatıma radıyallahu anha babam acı çekiyor diyordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemse şöyle buyurdular. Bugünden sonra babana acı yok. Allah ondan razı olsun. Bir ara Hazreti Ömer Kabul Ahbar'a, ey Kab, bize ölümden bahset der. Kabul Ahbar şunları söyler. Ey müminlerin halifesi! Ölüm insanın içine sokulan ve her bir dikeni bir damara batan, sonra da kuvvetli bir kişi tarafından şiddetle çekip çıkarılan çok dikenli bir ağaç dalına benzer. Dikenlerin damarlardan söktükleri sökülür, kalanları kalır. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Kul ölümün elemini ve sarhoşluğunu tedavi eder. Eklemlerinden bazısı bazısına, selam sana, benden ayrıldın, ben de kıyamet gününe kadar senden ayrıldım der. İşte Allah'ın ahbap ve dostlarına vaki olan bu ölüm sıkıntıları ve sarhoşlukları bu anlattıklarımızdır. Bizim halimiz nice olacak? Biz ki günahlara dalıyoruz. Ölüm sıkıntısı ve sarhoşluklarıyla beraber üzerimize başka musibetler de geliyor. Zira ölüm sıkıntıları üçtür. bir. Ruhun bedenden ayrılışı anındaki sıkıntı. Nitekim bunları daha önce açıkladık. iki. Ölüm meleğinin suretinin görülmesi anında onun yüzünden kalbe doğan sıkıntı.
Ölüm meleğinin günahkar bir insanın ruhunu aldığı andaki suretine bakmaya en kuvvetli insan bile tahammül edemez. Rivayete göre Hazreti İbrahim aleyhisselam bir ara ölüm meleğine şöyle demiş: Günahkar kişilerin ruhunu aldığın andaki şekil ve suretini bana gösterir misin? Ölüm meleği, sen buna tahammül edemezsin demiş. Fakat Hazreti İbrahim aleyhisselam tahammül ederim deyince ölüm meleği yüzünü öte çevir demiş. Hazreti İbrahim aleyhisselam yüzünü çevirmiş ve biraz sonra dönüp baktığında dehşetle şu manzarayı görmüş. Saçları diken diken kalkmış, pis kokulu, siyah elbiseli, ağzından ve burnundan alevler ve dumanlar fışkıran siyah bir adam. Bu manzarayı gören Hazreti İbrahim aleyhisselam bayılıp düşmüş. Kendine geldiğinde ölüm meleği eski suretine dönmüş. Hazreti İbrahim aleyhisselam ölüm meleğine demiş ki, Ey ölüm meleği! Ölüm anında günahkara başka hiçbir şey olmasa sadece bu suretini göstersen o ona yeter. Allah Celle Celaluhu ondan razı olsun. Ebu Hureyre'nin naklettiğine göre bir defasında Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şunları anlattı. Davud aleyhisselam kıskanç bir erkekti. Evden çıktığı zaman kapıları kilitlerdi. Bir gün yine kapıları kilitledi ve çıkıp gitti. Fakat biraz sonra karısı evde bir erkeğin olduğunu gördü ve bu adamı buraya kim soktu? Davud gelirse iş fena olur dedi. Biraz sonra Hazreti Davud aleyhisselam geldi. O adamı gördü ve sen kimsin diye sordu. O şahıs, ben o kimseyim ki meliklerden korkmam ve onları benden perde saklayamaz dedi. Bunun üzerine Hazreti Davud aleyhisselam, yeminle söylerim, öyleyse sen ölüm meleğisin dedi ve yerine gidip elbiselerine büründü. Hazreti İsa aleyhisselam bir yerden geçerken bir kafatası gördü. Ona dokunarak Allah'ın izniyle konuş dedi. Kafatası Allah'ın söyletmesiyle dile geldi ve şunları söyledi. Ey İsa! Ben şu zamanın şöyle şöyle hükümdarıydım. Bir ara başımda tacım, etrafımda muhafızlarım, yakınımda hizmetçilerim, mülkümün sarayında oturuyordum. Birden ölüm meleği geldi. Her azam benden ayrıldı. Onun yanında durdu. Sonra canım çıkıp ona gitti. Keşke bütün bu askerler, hizmetçiler ve tahtım benden uzak olsaydı dedi. Bu öyle bir musibettir ki günahkarlar ona düçar olur. İtaatkar olanlarsa bundan kurtulacaklardır.
Bazen peygamberler ölüm acısından bahsederken ölüm meleğinin bu suretinden bahsetmezler. Eğer kişi onu bu suratta rüyasında görse bundan sonraki ömrü gamlar ve kederlerle dolu olurdu. Ya ölüm anında görenin hali nice olur? Allah Celle Celaluhu'ya itaat edenlere gelince onlar ölüm meleğini en güzel surette görürler. Abbasoğlu İkrime anlatır. Hazreti İbrahim aleyhisselam kıskanç bir insandı. Bir evi vardı. Orada ibadet ederdi. Dışarı çıktığı zaman onu kapatırdı. Bir gün evine döndüğünde orada bir adamın bulunduğunu gördü ve sordu. Seni benim evime kim koydu? Meçhul şahıs sahibi koydu dedi. Hazreti İbrahim aleyhisselam sahibi benim deyince yabancı bu evin senden ve benden daha fazla sahibi olan koydu cevabını verdi. Hazreti İbrahim aleyhisselam onun melek olduğunu anladı ve sen meleklerin hangisisin dedi. Yabancı ben ölüm meleğiyim dedi. Hazreti İbrahim aleyhisselam yine sordu. Müminin ruhunu kabzederken aldığın suret ve şekli bana gösterebilir misin? Bu istek üzerine ölüm meleği evet yüzünü öte dön dedi. Hazreti İbrahim aleyhisselam yüzünü öte çevirdi. Biraz sonra dönüp baktığında gördüğü şey gayet güzel bir gençti. Hazreti İbrahim aleyhisselam onun vücudunun, elbiselerinin ve üzerinden duyulan kokuların güzelliğini söyledi ve "Ey ölüm meleği! Ölüm anında mümin hiçbir şeyle karşılaşmasa sadece bu suretini görse kafi" dedi. Ölüm anında karşılaşılması muhtemel sıkıntılardan biri de günahları ve sevapları yazan iki meleğin müşahedesidir. Anlatılır ki hiçbir ölü yoktur ki öldüğü zaman amellerini yazan iki melek kendisine gösterilmesin. Eğer o kimse Allah Celle Celaluhu'ya itaat eden birisi ise yazıcı melekler şöyle derler: Allah sana çok hayırlar versin. Bizi nice ilim, irfan, doğruluk ve hayır meclislerinde bulundurdun. Bize çok ameli salih kazandırdın. Eğer ölen kişi Allah Celle Celaluhu'ya asi olduysa derler ki Allah sana hayırlar vermesin. Bizi hep kötü meclislerde bulundurdun. Hep kötü ameller yazdırdın. Kulaklarımıza hep kötü sözler işittirdin. Hakkında iyi bir şehadetimiz yok. Ölüm anındaki sıkıntılardan üçüncüsü, asilerin cehennemde yerlerini müşahede etmelerinden ve bu müşahededen evvel korkmalarından ileri gelen sıkıntıdır. Çünkü ölüm anında onlar kuvvetten kesilirler.
Ruhları bedenden çıkmak için teslim olmaya hazırlanır. Fakat ölüm meleğinden iki müjdenin birini işitmedikçe ruhları çıkmaz. Ölüm meleği ölüyü ya ey Allah'ın düşmanı diye cehennem ateşiyle müjdeler veya ey Allah'ın dostu diye cennette müjdeler. Ancak bundan sonra ruh tenden ayrılır. İşte erbab-ı akıl bunun için korkar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdular. Sizin hiçbiriniz gideceği yerin neresi olduğunu bilmeden ve cennet veya cehennemde yerini görmeden ayrılmaz.